Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bugün sizinle olmaktan çok mutluyum. Mesih'in başladığı ve çarmıhla bitirdiği acı yolculuğuna birlikte devam ediyoruz. Bir önceki bölümde acı çekme yolculuğuna başladık ve Mesih'i öldürmek için komplolar olduğunu ve ayrıca iki yemek olduğunu biliyorduk. Orada fısıh yemeği vardı ve ayrıca Mesih Rabbin sofrasını oluşturdu. Bir önceki bölümü Mesih'in bahçede dua ederek kaseyi kabul edişinde bırakmıştık. Bugün çoğunlukla Mesih'in duruşmaları ve onun çarmıha gerilmesi hakkında konuşacağız. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı, burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Yusuf kardeş.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Yusuf kardeş, lütfen 26. bölümden ayetleri okumama izin verin. 26. bölümde 55.
Devam edin.
ayetten başlayarak bundan sonra İsa kalabalığa dönüp şöyle seslendi. Niçin bir haydutmuşum gibi beni kılıç ve sopalarla yakalamaya geldiniz? Her gün tapınakta oturup öğretiyordum. Beni tutuklamadınız ama bütün bunlar peygamberlerin yazdıkları yerine gelsin diye oldu. O zaman öğrencilerin hepsi onu bırakıp kaçtı. İsa'yı tutuklayanlar onu başkâhin Kayafa'ya götürdüler. Din bilginleriyle ileri gelenler de orada toplanmışlardı. Petrus İsa'yı uzaktan ta başkâhinin avlusuna kadar izledi. Sonucu görmek için içeri girip nöbetçilerin yanına oturdu. Başkâhinlerle yüksek kurulun öteki üyeleri İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak için kendisine karşı yalancı tanıklar arıyorlardı.
Ortaya birçok yalancı tanık çıktığı halde aradıklarını bulamadılar. Sonra ortaya çıkan iki kişi şöyle dedi. Bu adam, ben Tanrı'nın tapınağını yıkıp 3 günde yeniden kurabilirim dedi. Başkâhin ayağa kalkıp İsa'ya hiç yanıt vermeyecek misin dedi. Nedir bunların sana karşı ettiği bu tanıklıklar? İsa susmaya devam etti. Başkâhinse ona, yaşayan Tanrı adına ant içmeni buyuruyorum. Söyle bize, Tanrı'nın oğlu Mesih sen misin dedi. İsa söylediğin gibidir karşılığını verdi. Üstelik size şunu söyleyeyim. Bundan sonra İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutları üzerinde geldiğini göreceksiniz. Bunun üzerine başkâhin giysilerini yırtarak Tanrı'ya küfretti dedi. Artık tanıklara ne ihtiyacımız var? Küfrünü işittiniz. Buna ne diyorsunuz? Ölümü hak etti diye karşılık verdiler. Bunun üzerine İsa'nın yüzüne tükürüp onu yumrukladılar. Bazıları da onu tokatlayıp, ey Mesih, peygamberliğini göster bakalım, sana vuran kim dediler. Aslında Yusuf kardeş bu kelimeleri okurken gözyaşlarımı ve duygularımı tutamıyorum doğrusu.
Doğrudur.
İsa adamların ellerinde kendini adamların ellerine bıraktı ve bir yargılama zinciri başladı. Önce onu Kayafa'ya götürdüler. Lütfen denemelerin başlangıcı hakkında yorum yapın ve bunları sıraya koyun.
Yani babanın sevgili oğlu, meleklerin tapındığı, halk tarafından nefret edilen, yönetimlerin hizmetkarı, Yeşaya'nın peygamberliğinde, onun hakkında bunlar söyleniyordu. Benim önceden uzun cuma olarak bahsettiğim çok kısa bir sürede 6 denenmeden geçti. Çünkü bir gün 24 saat olmasına rağmen normal bir 24 saat gibi değildi. O gün özellikle Mesih'le ilgili olan çok sayıda olay oldu. 6 denenme. Yuhanna 18'den öğrendiğimize göre ilk olarak Annas. Daha sonra Sinoptik İncil'de okuduğumuz gibi o yıl en yüksek kahin olan Kayafas'ın önüne çıkmak ve Luka müjdesine göre sabah geldiğinde, çünkü duruşmaların gece yapılması gerekmiyordu. Aslında kırıp çarpıtırken Tevrat ve yasalara saygı duyuyormuş gibi davrandılar. Sabah Sanhedrin'de toplandılar ve karar verildi. Sanırım en azından Sanhedrin meclisinde 2 kişi yoktu. Sanhedrin'de bir üye olan Aramatyalı Yusuf ve Nikodemus. Bence Mesih'e karşı bir karar vermeyi amaçladıklarını anladıklarında mecliste görünmediler. Çünkü Luka 22'den öğrendiğimizde bu kolektif bir rızaydı. Böylece 3 dini yargılama gerçekleşti. Ardından 3 sivil yargılama yapıldı. Pontius Pilatus onu Herod'a gönderdi ve bundan sonra Herod onu Pilatus'a geri gönderdi. Pilatus, Onu masum buldu fakat çarmıha gitmesine karar verdi. Adil olmayan bir şekilde bu adamın kanından ben masumum diye ne zaman dediğini merak ediyorum doğrusu. Evet.
Yasaya göre Yusuf kardeş tüm bu davalar hatalıydı. Geceleri yargılama yapmasalardı onu gece denediler ve sahte tanıklar aradılar ama olmadı.
Evet. Gece mahkeme olmaz. Doğru.
Böylece onu tezgaha düşürmek için sahte tanıklarla anlaştılar. Şimdi sizden yorumunuzu istiyorum.
Evet, geleneklere aykırı olan bayram arifesinde.
Buyurun. Bayram arifesinde Kayafa ve meclisten önceki ilk duruşma hakkında yorum yapın.
Trajedi dedikleri gibi kitap başlığından bilinmektedir. 59. ayet, başkâhinlerle yüksek kurulun öteki üyeleri. Gerçeği bilmek istediler mi? Hayır. İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak için kendisine karşı yalancı tanıklar arıyorlardı. Yani düşündüler. Bir suç işlemediğinde bunu nasıl yapmalı? Böylece sahte tanıklar getirmeye karar verdiler. Ne trajedi, yazıklar olsun size ulusun adamları ve din adamları. Sahte tanıklar mı arıyorsunuz? Gerçeğin ifadesine sahipken neden sahte tanıklar arıyorsun? Tanrı'nın sözünün ifadesi, mucizelerin ifadesi, gerçekleştirdiği güçlü eserler ve işaretler. Bunlar Tanrı'nın oğlu olduğuna dair en etkili ifadeyi açıklamadı mı? Öyleyse neden sahte tanıklar arıyorsun? Bu yüzden mükemmel olan Mesih tek bir kelimeyle bile cevap vermedi. Çünkü sahte tanıklar önceden düzenlediklerinde ne cevap verecekti ki? Yani sessiz kaldı ve sessiz kaldı terimi Yeşaya 53'ün yerine getirilmesiyle 4 İncil'de 7 kez tekrarlandı. O baskı görüp eziyet çektiyse de ağzını açmadı. Kesime götürülen kuzu gibi. Sessiz kalan ve de yüksek rahip onu yemin ettiğinde cevap vermeyen Mesih'tir. İşte bu yüzden Levililer kitabında da belirtilmiş olduğu gibi yasanın yerine getirilmesi olarak cevap vermek zorundaydı. Bölüm 5.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip sonra soruyla devam edeceğiz.
64. ayette şöyle diyor. İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutları üzerinde geldiğini göreceksiniz. İsa bu ayetle ne demek istiyordu?
Şimdi aslında bu bugüne kadar olmadı. Yani büyük sıkıntının sonunda insanoğlunun geleceği zaman gerçekleşecek ve onun büyük güç ve ihtişamla geldiğini görecekler. Sanki onlara çok ciddi bir mesele söylemek istiyormuş gibi. Evet. Bundan sonra İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutları üzerinde geldiğini göreceksiniz. 2000 yıl boyunca peçe kalplerine konuldu. 2000 yıldır Tevrat'ı okuyorlar ve ondan hiçbir şey anlamadılar ve anlamak da istemiyorlar. Yargı körlüğü. Ve işte bu yargı körlüğü Ayat kardeş, 7 yıl sonunda İsa'nın görkem ve de güçle görüneceği gün bitecek. Ve de bildiğimiz gibi 7 yılın sonunda ve tanrısal kalıntı onun adına bekleyecek.
Ama elbette ölüm ve dirilişten sonra yeniden doğdu ve orada en yüksekte oturdu.
Evet. Ama onu görmediler.
Onu görmediler.
Evet.
Bazı sahnelerde hatırlıyorum, dünyasal mahkemelerde hakim hakim kürsüsünde otururken savcı daima sağında oturuyor ve sanıksa sanık kürsüsünde bulunuyor. Yani sol taraf daima suçlama yeri, sağ tarafta kovuşturma yeri. Mesih sanki durumun yakında değişeceğini söylüyordu ve sanki suçlama yerine değil, sağ tarafta yargı yerine, masumiyet yerine geçeceğini anlatmak istiyor.
Doğru.
Ve dünyanın kaç sahte tanığı olursa olsun Mesih haksız yere ölüm cezasına çarptırılan tek masum kişi olarak kalacaktır.
Evet, dünya nüfusunun %99'u güneşin batıdan doğduğunu söylerse, bu batıdan doğmadığı gerçeğini değiştirmez.
Takip eden sahne Yusuf kardeş 69. ayetten bölümün sonuna kadar Petrus'un Mesih'i inkar etme sahnesidir. Ve elbette hepimiz Petrus'uz ve hepimiz günaha maruz kalıyoruz. Ama lütfen Petrus'un neden düştüğüne dair bir yorum istiyorum. İsa'nın tepkisi neydi?
Petrus'un düşmesinin nedenleri çok fazladır ama ilk neden özgüven ve de kutsal metin bizi uyardı. Bu nedenle ayakta olduğunu düşünenin düşmesine izin ver ve düşmeyeceğini düşündüğü için dua etmedi. Mesih ona bahçede günaha düşmemek için izle ve dua et dedi. Mesih'i izlemek istemiyorsanız kendiniz yapın. Ama izlemedi veya dua etmedi çünkü iyi olduğunu hissetti. Peki eğer iyiysem neden dua etmeliyim? Aslında iyi değilsin Petrus. Biz Rab olmadan iyi değiliz. Benim dışımda hiçbir şey yapamazsınız. Öyleyse eğer ben iyiysem neden dua etmeliyim? Sadece izlemediği ya da dua etmediği için değil, aynı zamanda Rabbi uzaktan takip ettiği için.
Her iki tarafı da kazanmak istedi ve bunu yapan kişi her zaman kaybeder. Uzaktan yakaladı. Böylece onu yakalarlarsa onun yanında olmadığını söylerdi. İsa'nın ona bakması durumundaysa vaat ettiği gibi onun peşinden gittiğini söylerdi. Rab iki farklı görüş arasında topallamayı onaylamaz ve sonuç bizim kaybımız olacaktır.
Mesih Petrus'un inkarından sonra ne yaptı?
İnanılmaz bir şey. Mesih ona baktı ve bir kelime söylemedi, yoksa onu ciddi bir duruma sokardı. Petrus onu tanımadığını söyledikten sonra, evet onu tanımıyorum dedi.
Rabbim Petrus demesi sakıncalı olurdu.
Mesih onu adıyla nasıl çağırabilir ama buna rağmen ona kısa bir mesaj, bir SMS, bir telgraf gönderdi. Ona baktı ve bunun neyi ima ettiğini veya ima ettiğini ben bilmiyorum ama hoş bir ilahi var. Petrus'un kalbini eriten bakış, sert kalbi eritebilen kişidir.
Eriyen yürek, evet.
Şunu söyleyeyim, izleyicilerimizden herhangi biri bir gün, herhangi bir gün Mesih'i tanımıyorum demiş ise, Mesih sevgi ve dostça sitemle dolu bir bakışla size bakıyor ve sizi düştüğünüz şeyden kurtarmak istiyor.
Harika. 27. bölüm sabahla başlıyor ama o sabah o insanlara hiç ışık getirmedi.
Evet.
Sabah olunca bütün baş kahinlerle halkın ileri gelenleri İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak konusunda anlaştılar. Onu bağladılar ve götürüp vali Pilatus'a teslim ettiler. İsa'ya ihanet eden Yahuda onun mahkum edildiğini görünce yaptığına pişman oldu. 30 gümüşü baş kahinlere ve ileri gelenlere geri götürdü. Ben suçsuz birini ele vermekle günah işledim dedi. Onlarsa bundan bize ne? Onu sen düşün dediler. Yahuda paraları tapınağın içine fırlatarak oradan ayrıldı. Gidip kendini astı.
Şimdi başkâhinler Rab İsa'yı neden Pilatos'a teslim ettiler? En azından iki nedenden ötürü. Halktan korkmaları. Çünkü Mesih'i bir peygamber olarak tutuyorlardı. Saygın bir karakterdi. Böylece korktular ve dediler ki, bayram sırasında değil, halk arasında bir kargaşa olmasın dediler. Vali Pontius Pilate'ye sığınmak istediler ama gizli bir kötü nedeni de vardı bunun. Onu çarmıha germek istediler çünkü Yahudilerde asılan kişi lanetlenmiş olurdu. Onu herkesin önünde değersiz kılmak istediler. Çarmıhta ölen kişinin yakında yeniden görüleceğini ve de zafere ulaşacağını tabii ki bilmiyorlardı.
Yahuda pişman oldu.
Evet.
Pişmanlığı sorunu günahını iyileştirmede faydalı olabilir mi? Ya da bundan sonra ne yaptı?
Onun pişmanlığının bir şeyi iyileştirebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Mesih doğmamış olsaydı bu adam için iyi olurdu demişti. Bu yüzden İsa'nın tövbe ettiyse onu kabul edeceğini söyleyenlere katılmıyorum. Rabbin size ve bana verdiği tövbe zamanı vardır.
Eğer tövbe için verilen zamandan faydalanmadıysanız ve ona cinsel ahlaksızlığından tövbe etmek için zaman verdim ve tövbe etmedi, gerçekten onu hasta yatağına atacağım. Yahuda'nın tövbesi işe yaramazdı ve bir hırsız ve şeytan olduğu ve şeytan tarafından kontrol edildiği için nasıl tövbe edeceğini bilemezdi. Onu Mesih'e götürmezdi ama kendini asmasına ve intihar etmesine yol açtı. İncil'de intihar eden 4 kişiden biriydi ve hepsi onun gibi kötüydü. Ve yakında yıkımın oğlu onları takip edecek. Ki bunlar da ateş gölüne canlı olarak atılacak.
Biz günah işledik diyen gruptan biriydi ama bunu yanlış bir şekilde ve yanlış zamanda söylediler.
Doğru. 6 kişi günah işlediklerini ancak hepsinin kötü olduğunu ve günahlarında öldüklerini söyledi.
Ayet 11 Pilatus'a gitmekle başlıyor. İsa valinin önüne çıkarıldı. Vali ona sen Yahudilerin kralı mısın diye sordu. İsa söylediğin gibidir dedi. Başkâhinlerle ileri gelenler onu suçlayınca hiç karşılık vermedi. Pilatus ona senin aleyhinde yaptıkları bunca tanıklığı duyuyor musun dedi. İsa tek konuda bile ona yanıt vermedi. Vali buna çok şaştı. Her fısıh bayramında vali halkın istediği bir tutukluyu salıvermeyi adet edinmişti. O günlerde Barabba adında ünlü bir tutuklu vardı. Halk bir araya toplandığında Pilatus onlara sizin için kimi salıvermemi istersiniz? Barabba'yı mı, Mesih denen İsa'yı mı diye sordu. İsa'yı kıskançlıktan ötürü kendisine teslim ettiklerini biliyordu. Pilatus yargı kürsüsünde otururken karısı ona o doğru adama dokunma. Dün gece rüyamda onun yüzünden çok sıkıntı çektim diye haber gönderdi. Başkâhinler ve ileri gelenlerse Barabba'nın salıverilmesi ve İsa'nın öldürülmesini istesinler diye halkı kışkırttılar. Vali onlara şunu sordu. Sizin için hangisini salıvermemi istersiniz? Barabba'yı dediler. Pilatus öyleyse Mesih denen İsa'yı ne yapayım diye sordu. Hep bir ağızdan çarmıha gerilsin dediler. Pilatus o ne kötülük yaptı ki diye sordu. Onlarsa daha yüksek sesle çarmıha gerilsin diye bağırışıp durdular. Pilatus elinden bir şey gelmediğini, tersine bir kargaşalığın başladığını görünce su aldı, kalabalığın önünde ellerini yıkayıp şöyle dedi. Bu adamın kanından ben sorumlu değilim. Bu işe siz bakın. Bütün halk şu karşılığı verdi. Onun kanının sorumluluğu bizim ve çocuklarımızın üzerinde olsun. Bunun üzerine Pilatus onlar için Barabba'yı salıverdi. İsa'yı ise kamçılattıktan sonra çarmıha gerilmek üzere askerlere teslim etti. Bu sözler Pilatus'un önünde duruşmayı anlatıyor. Pilatus'un karakteri ve Mesih ve Barabba'yı halkın önüne sunma ve insanların Barabba'yı seçmesi ve Mesih'in çarmıha gerilme istekleri hakkında yorumlarınızı istiyorum. İnsanların seçimi neydi?
İlk olarak Pilatus konusunda zayıf bir karakterdi.
Sezar'la arkadaşlığını korumak istedi. Bu yüzden her şeyi kaybetti ve sanırım Pilatus'un karısı Hristiyanlık tarihinin bize söylediği gibi saygın bir kadındı. Adı da Claudia Procula'ydı. Bazı insanlar onun bir aziz olduğunu ve Mesih'e inandığını söylüyor ve ben bunu dışlamıyorum. Bu saygın kadının söyledikleri arasında bugün onun yüzünden bir rüyada birçok şey yaşadım. Eğer inanmış olsaydı o zaman bir rüyada değil, gerçekte yeryüzüyle cennet arasında asılı kaldığında ve korkunç karanlık saatlerinden geçerken ondan çok daha fazla acı çektiğini fark etmiş olmalı. Bu çılgın insanlarla ilgili olarak bazıları halkın sesinin Tanrı'nın sesi olduğunu söylüyorlar. Burada Tanrı'nın sesi nerede? Barabba'yı istediler ve Barabba kelimesi babasının oğlu anlamına gelmektedir ve babasının kim olduğunu biliyoruz. Sen baban şeytanın oğlusun. En başından beri katildi. Barabbas bir katildi. İsyanda cinayet işledi ve Mesih iyi çoban. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Benzerlik nedir aptal insanlar? Sadece Mesih ve Barabba'yı aynı teraziye koymak değil. Aynı zamanda da Barabba'yı seçmek ve de Barabba'nın serbest bırakılmasını istemek.
Aslında Yusuf kardeş, tüm bu davaların haksız olduğunu biliyoruz. Duruşma geçiren ve masum olduğu kanıtlanan herkes serbest bırakılmalı ve eve gitmelidir.
Evet, doğru.
Bütün denemeler İsa'yı masum buldu ama masum olan neden çarmıha gerilsin ki? Çarmıha gidecek kişinin masum olması neden gerekliydi?
Garip olan Ayat kardeş, Pilatus'un onlarla bir uzlaşma sağlaması, çarmıha gerilmesi için mahkum etmesi ve daha sonra onu bayram hediyesi olarak serbest bırakmasıdır. Ve bu siyasi bir teklifti. Çarmıha gerilmeye mahkum olurdu ve bu yüzden popülaritesini yitirirdi. O çarmıh cezasına mahkum oldu. Onu siz serbest bırakacaksınız ve sonra o size borçlu kalacak. Çılgın Pilatus böyle düşünüyordu ama bu işe yaramadı. Peki ne yaptı? Tam tersini yaptı. İsa'nın doğru olduğuna karar verecek ve ellerini yıkayacak ve kalabalığın önünde bu şahsın kanından masumum diyecektir. Sonra onu ölüme çarmıha gönderecek. Aslında Mesih'in yedek olarak, delege olarak ölmesi için günahsız olması gerekiyordu. Dünyada eşdeğeri olmayan, dürüst bir kişinin günahkarın ciddi borcunu ödeyeceği sonsuz bir sevgi.
Tamam. Teşekkürler. Ara vereceğiz ve sonra soru alacağız.
27. bölüm 27. ayette şöyle diyor. Sonra valinin askerleri İsa'yı vali konağına götürüp bütün taburu başına topladılar. 28. ayette onu soyup üzerine kırmızı bir kaftan geçirdiler. Onlar ve Rab arasında hiçbir şey olmamasına rağmen neden bütün bunları yaptılar?
Yusuf kardeş.
Olan şey bize şeytanın bu sahnenin ve çarmıh sahnelerinin arkasında olduğunu söyler. Evet, Mesih'i bahçede tutuklamaya geldiklerinde çok önemli bir şey söyledi. Ama bu senin saatin ve karanlığın gücü. Onu daha önce görmediler ve onu görmüş ya da onunla bir ilişkisi olsa bile tüm insanlara iyilik dışında hiçbir şeyi yapmadı. İncir ağacı dışında hiçbir şeyi yargılamadı ya da lanetlemedi ve 21. bölüme bakarken bunun ne anlama geldiğini gördük. Bunun dışında bütün işleri iyi şeylerdi. Neden o zaman bu antipati ve de nefret? Sevgiyi nefretle karşılamak kesinlikle, kesinlikle şeytani bir eğilim. Ve şüphesiz bu insanlara en çok şeytan sahipti. Mezmurlar 109'da iyiliğime kötülük, sevgime nefretle karşılık verdiler der ve bunlar askerdi. Ve bildiğimiz gibi askerler genel olarak bir çeşit gaddarlığa, bulanıklığa ya da sadizme sahip. Ne istersen söyle. Ancak Matta'nın müjdesine göre çarmıhtaki iki soyguncuya ulaştığımızda ve bunu bir sonraki bölümde göreceğiz, şunu buluruz. İsa ile birlikte çarmıha gerilen haydutlar da ona aynı şekilde hakaret ettiler. Bu adamla aynı şekilde çarmıha gerildin. Seni tanımıyor ve senden tamamen farklı. O zaman neden ona aynı şeyi yeniden yaşatıyorsun? Çünkü kesinlikle şeytan oradaydı. Başka cevap yok. Yahuda İskaryot'a sahipti ve Mesih'i teslim etmesine yol açtı. Ondan sonra sadece oturup izlemedi. İnsanların ve karanlığın saati olduğu için tüm gücü ve de tüm yetkisiyle orada bulunmaktaydı.
Gerasenes ülkesinden fakir adam, yardımcılarıyla vücudunda yaşayan şeytan tarafından aşağılandı. Fakat burada şeytan Tanrı'nın oğluna zarar vermek için tüm ev sahiplerini ve iradesi altında olan tüm insanları bir araya getirdi.
Doğru.
Bazıları onun için dikenli bir taç hazırladı. Diğerleri onun kamışla kafasına vurdu ve diğerleri onun üzerine kırmızı bir cübbe koydu ve üzerini soydular.
Evet.
Böylece derisi parçalandı ve kemikleri belirgindi ve sayılabiliyordu. Korkunç fiziksel ağrılar ve bundan sonra çarmıhtaki kefaret ağrıları hakkında konuşacağız. Mesih korkunç acılardan insanların elinden geçti ve şeytan insanların öfke dalgalarının gerisindeki güçtü Yusuf kardeş. 32. ayet hakkında yorum rica ediyorum. Dışarı çıktıklarında Simon adında Kireneli bir adama rastladılar. İsa'nın çarmıhını ona zorla taşıttılar. Kireneli Simon'dan bahseden tek bir ayet ama yine de bir yorum istiyorum.
Şimdi Kireneli Simun'dan birçok müjdede bahsedildi. Ve biz de Kutsal Yazı'nın diğer bölümlerinde onun hakkında okuduk. Örneğin Markos 15'te İskender ve Rufus'un babası olduğunu okuduk. Neden İskender ve Rufus'un babası olduğunu söyledi? Muhtemelen İskender ve Rufus'un inananlar tarafından bilinmesi yüzünden. Ama bu benim için neden önemli peki? Çünkü bunun anlamı onlar Mesih'e inanıyorlardı. Büyük olasılıkla Kireneli Simun ve Rufus'un annesi Romalılar 16'da Pavlus'un bahsettiği gibi Mesih'e inanıyorlardı. Rabbin seçkin kulu olan Rufus'a ve bana da annelik etmiş olan annesine selam edin. Yani Kireneli Simun, karısı ve iki oğlu İskender ve Rufus Mesih'e inanıyorlardı. Peki bu bir tesadüf müydü? Bakın, tesadüf diye, tesadüf diye bir şey yoktur. Her şeye egemen olan Tanrı aynı zamanda Mesih çarmıhı taşırken Kireneli Simun'un da orada olmasını düzenledi. Evet, böylece Kireneli Simun'u Mesih'in haçını taşımaya zorladılar. Ama soru şu, Simun inanmışsa o zaman kim kimin haçını taşıdı? Simun mu Mesih'in haçını taşıdı yoksa Mesih mi Simun ve benim çarmıhımı taşıdı? Mesih'in inananlara seslendiği bir şarkı var. Çarmıhım senin çarmıhındı ve mezarım senin mezarındı. Gerçekten Mesih'in haç ve mezarla ne ilgisi vardı? Bütün bunları hak eden bendim ama benden çok bunu memnuniyetle kabul etti.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde konuşmamıza devam edeceğiz. Şimdi konuklarımıza dönelim. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Petrus'un düşmesinin nedenlerini öğrendik. Birincisi, kendine güveni vardı ve bu nedenle ayakta olduğunu düşünenin düşmesine izin vermesini sağlayın. İkincisi, Rab onlara izle ve dua et, günaha girmemek için demesine rağmen dua etmedi. Üçüncüsü, Rabbi uzaktan takip etti.
Başrahiplerin ve din bilginlerinin Mesih'i yargılamak istemediklerini anladım. Çünkü halktan korkuyorlardı ve onu çarmıha germek istiyorlardı çünkü lanetli ağaca asılan herkes. Bu yüzden onu Pontius Pilatus'a teslim ettiler.
Bana en çok dokunan şey Rabbin Petrus'a bakışıdır. Her ne kadar Petrus'un hatası büyük olsa da yıllarca birlikte yaşadığı ve kendisine çok yakın olduğu Rabbi inkar ettiği için Rab Petrus'un ruhunu alışılmadık bir sevgi ve büyük bilgelikle nasıl yenileceğini biliyordu ve çok basit bir şey olan bakışla Rab bugüne kadar bizimle yaptığı gibi o da hatalarından pişman oldu.
Teşekkürler. Tanrı hepinizi kutsasın. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi de kutsasın.
Tanrı sizi korusun. Umarım bu sözler size dokunur sevgili izleyiciler. Umarım bu sözler Tanrı'nın değerli kuzusunun çarmıhta nasıl acı çektiğini anlamanız için kalbinizdeki sevgi dalgalarına ulaşır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.